Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugün kısa bir video sizlerle paylaşacağım. Yaklaşık 5 yıldır kullanmış olduğum bir sistemim var. Bu sistemlerde şarj kontrol cihazı olarak kullanmış olduğum MPPT mexxsun marka bir şarj kontrol cihazım var. Bir de Sako marka 3 kW'lık bir akıllı inverterim var. Şarj kontrol cihazının ne kadar önemli bir eleman olduğunu bu videomda sizlerle paylaşacağım. Burada ekranda görülen değerlerle bunu size göstermiş olacağım. Gerçekten de akülerimizin ve sistemimizin daha uzun ömürlü olması, daha verimli çalışması adına ne kadar büyük bir işlevi olduğunu bu videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi burada gördüğümüz değer şu an bizim yukarıdaki panellerden gelen amper akım değerini gösteriyor. 6.9 amper yükleme yapıyor. Aslında şu an daha fazla bir yükleme yapması gerekirken 6.9 yükleme yapıyor. Burada da gördüğümüz şu an bizim akülerimizin değerini gösteriyor. 27.1 şu an akülerimizin bulunduğu güç voltaj olarak onu gösteriyor. Şimdi burada paylaşmak istediğim şey, neden aslında güneşli bir hava olduğu halde 6.9 veya 7 yapıyor? Çünkü akülerimiz dolu. Yeterince dolu olduğu için yüksek amper yüklemesi yapmıyor. Akülere zarar vermemek için ona göre voltajını, akımını kendisi ayarlıyor. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bakın burada bir tane elektrikli ocağım var. Sırf yüksek bir akım çekmesi için bunu göstermek istedim sizlere. Şimdi ocağımızı çalıştırıyoruz. Evet. İnverterimizin fanı çalışacak. Evet, çünkü 1500 wattlık bir ocak çalışıyor. Bakın fan çalıştı. Bakın şimdi burada göstermek istediğim olay şu. Az önce 6.9 7 yükleme yaparken şu an 14 nokta küsürlere çıktı. Bunun sebebi de burada bakın voltaj ne kadar düştü. Yani bu akülerin ömrüyle de alakalı, 5 yıldan fazladır kullanılan bir sistem bu. Dediğim gibi akülerin ömrüyle de alakalı. Eğer ki bu sistem 14.4 olarak sürekli yükleme yapsaydı akülerin ömrü ona göre daha düşük olacaktı. Ama ne yaptı? Aküler doldukça şarj kontrol cihazı yükleme miktarını, akım değerini ona göre düşürdü ve 7 amper gibi bir güç uyguladı. Biz eğer ki bu cihazı iptal edip direktmen panellerden gelip, çünkü bazen böyle soruluyor, şarj kontrol cihazını kullanmadan direkt panelden bağlasak, akülere yükleme yapsak ne olur? İşte o zaman sisteminizin sonu olur. Akülerin ömrü çok kısa olur ve çok kısa bir zamanda akülerimiz çöp olur. İşte gördüğümüz gibi bakın 24 volta kadar düştü. 1500 Watt'lık bir cihaz. Bak, kapatıyorum. Evet, şu an kapattım. Tekrardan güç değerimiz yükseldi ve buradan baktığımızda da bakın yavaş yavaş bu da akım değeri de düşecek. Çünkü ne kadar aküler doluysa yükleme o kadar düşük oluyor. Yavaş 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 yükleme yapılıyor. Onun için düzgün bir şarj kontrol cihazını MPPT olarak kullanırsak, düzgün bir şarj kontrol cihazı seçersek inanın ki sisteminiz uzun yıllar çok güzel bir şekilde çalışacak. Ben şu sistemi 5 yıldır kullanıyorum. İki tane burada aküm var. İki tane büyük aküm var ve akıllı inverterimde PWM dediğimiz şarj kontrol cihazı olduğu için harici olarak ben MPPT bağladım ve bu şekilde kullanıyorum. Hem akıllı inverterim güzel çalışıyor. Yüksek bir performans harcamadan sadece yüke bindiği zaman güç kullanan ve aynı zamanda MPPT'nin bize vermiş olduğu faydalardan yararlanarak ve fan da sadece yüke bindiği zaman çalışıyor. Bakın içeride buzdolabı çalışıyor. Şu an televizyon çalışıyor, TV çalışıyor. Yani uydusuyla beraber. Ona rağmen şu an bakın fan sustu. Bunun sebebi de benim harici MPPT bir şarj kontrol cihazı kullanmam. Bakın yavaş yavaş ne yapıyor? Güç değeri, yükleme güç değeri düşüyor. Evet, bunu paylaşmak istedim sizlerle. Özellikle de şarj kontrol cihazı seçerken kullanacağınız marka ve model çok önemli. Bunlara dikkat edelim ve ona göre de uzun ömürlü bir sistem kullanabilelim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa bildiğim kadarıyla da inşallah cevap vermeye çalışırım diyorum ve hayırlı günler diliyorum.